Sosyal medya şirketleri Türkiye'de temsilci bulundurmak isteyecek mi? Bilişim avukatı Gökhan Ahi, R S F M'de Atilla Güner'le Akşam Postası'na yorumladı. Sosyal medya şirketleri büyük ihtimalle böyle bir temsilci bulundurmak istemeyecek. Bulundururlarsa da zaten kendileriyle çelişirler. Ne resmi makamlardan gelecek tespit taleplerine yetişebilirler, ne de sosyal medya şirketlerinin çok sesliliği kalır, ne de ifade özgürlüğünün sesi olma özellikleri kalır ve tamamen kendileriyle çelişirler. Sosyal medya şirketleri bu konuda taviz verecek olsalardı Çin'de verirlerdi. Bir buçuk milyarlık bir pazardan bahsediyoruz. Hukuk sisteminin oturmuş olması halinde, yani keyfi bir savcının kullanıcı bilgisi istemeyeceğini bilse, hukuk nezdinde ceza hakimlerinin özgürlüklerle ilgili karar vereceğini bilse, gelmemesi için hiçbir sebep yok. Ben keyfilik yok diyemem, ne yazık ki var. Peki böyle bir düzenleme siyasi açıdan risk taşımaz mı? Sayın Erdoğan, sosyal medyayı çok iyi kullanan bir kullanıcı. Cumhurbaşkanı, bakanlıklar, milletvekilleri, kurumlar, interneti ve sosyal medyayı çok sık kullanıyor. Propagandalarını, tanıtımlarını, reklamlarını buradan yapıp insanlarla iletişim kuruyorlar. Bu nedenle de kendileri de istemeyeceklerdir. Çok önemli bir mecra ve bunların içinde gençler var. Yaşı kırkın üzerinde olan kitleyi T V kanallarını, haber kanallarını izlerken görebilirsiniz. Ama kırkın altındaki hiç kimse haber izlemiyor. Bu kişilere ulaşma şansını yitirirsiniz. Hiçbir lider böyle bir riski göze alamaz. Peki bu platformlar Türkiye'de vergi veriyor mu? İşin ekonomik tarafına baktığımız zaman sosyal medyadan reklam, tanıtım ve içerik üreten on binlerce insan var. Twitter, Facebook ve YouTube yeni düzenlemelerle vergisini veriyor. Reklamlardan elde etmiş oldukları gelirleri Türkiye'deki yasal vergi temsilcileri tarafından yüzde on beş stopaj adı altında vergiler kesiliyor. Yani vergi ile ilgili bir problem de yok. Sosyal medyada içerik üretip para kazanan kişilerden dolayı ekonomiye çok büyük bir katkısı oluşmaya başladı. Diyelim ki bu platformlara erişim engellendi. O zaman ne olacak? İnsanlar V P N ile bağlantı şekillerini popülerleştirecek. V P N servisi adı altında herkes yurt dışına beş dolar, on dolar para ödemeye başlayacak. Ve bu da ciddi bir döviz çıkışı. V P N servisleri kişisel bilgilerimizi nerede tutuyor bilmiyoruz. Kişisel bilgi ve verilerimizin kimin eline geçeceğini bilemeyeceğiz. Devlet öyle mi önlem alır, böyle mi önlem alır? Bir sektörü baltalayalım bitirelim midir, yoksa bu sektörü düzenleyelim midir? Bu sosyal medya organları kişisel bilgileri paylaşıyorlar mı? Hiçbir sosyal medya şirketi, Facebook dahil, Türkiye'den herhangi bir kullanıcı bilgisini vermiyor, Paylaşmıyor. Sosyal medyada yazmış olduğu bir şeyden dolayı gözaltına alınan kişiler açık kimlik ya da değil, konuştukları diğer kişiler aracılığıyla ya da emniyetin kullanmış olduğu forensik programlarla bulunması mümkün olabiliyor. Sosyal medya yazılımları ile ilgili şeyler. Bunlar yani doğrudan bilgi almak değil, botlar tarafından oluşturulmuş binlerce hesabı kontrol eden yazılımlar var. Bu yazılımları belli ajanslar, belli merkezler istediği gibi yönlendirip istediği yere hakaret saldırısı yapabiliyor. Hashtag ile gündem belirleyebiliyor, Twitter bunları engellemeye çalışıyor. Bu bahsedilen platformların hepsi aynı sınıflama içinde değerlendirilebilir mi? Netflix sosyal medya değildir. Sosyal medya dediğimiz içeriğini kullanıcıların oluşturduğu platformlardır. Netflix içerik üreticidir. Geçen sene RTÜK denetimine bir düzenleme yapıldı. RTÜK isterse dijital T V platformları için denetleyebileceği bir takım düzenlemeler yaptırır. Nisan ayının başında bir kanun teklifi vardı. Kanun paketinin içinde internetle ilgili maddeler de eklenmişti. Bu maddeler meclise gelmedi, kanunlaşmadı. Nisan ayındaki teklifte bu vardı ama sonradan vazgeçildi ve bu teklifin oradaki düzenlemeleriyle meclise getirileceği anlamına geliyor bence. Bu video için emeklerimi faydalı bulduysanız beğene tıklayabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Teşekkür ederim.